Ağnin bunlar var ya. Suriyeli çocuklar gibi ya.
Tarikat ya. Çık hani çık çık buraya. Mızrak. Allah.
Ne yapacağız Ağnin? Ok da yok.
Ok bende var da burada durulmuyor. Ha durdum.
Tam şu ortada durursak.
Kanka duruluyor duruluyor. Bak, bu-
Tam şu ortada.
Dur
İçeri girin, içeride savunma bir şey yapmıyorlar. Mete onu kırma lan, burada bak güvenli.
Aynen Nuri'yi dinledim, içeri girdim, sıkıştım ya. Ben burada öleceğim galiba. Aynen sıkıştığım yere bak.
Aman abi.
Aynen.
Aman abi delirtme abi.
Lan. Kaçtım aynen. Ama yanarak ölmeyeyim de. Beyler bana bir yardım edin diyeceğim de. Aha ölmedim. Bir canım var, bir canım var.
Ben arkandayım.
Mete ben okluyorum buradan.
Tamam kanka sen oradan okla. İnşallah bir tane tutar.
Tutuyor tutuyor.
Aynen be. Neredesiniz aynen? Güvendiğim da dağlara kar yağdı.
Hani benim de arkamda şey var.
Bak
Manam yok.
asiktir.
Aynen.
Asiktir goblin gel- geliyormuş la buraya.
Aynen beni yalnız bırakma. Beni yalnız bırakma.
Beyler goblin. <laughs>
Vuruyorum vurabildiğim kadar. Sen de getir onun oraya tamam.
Kanka ne bileyim üstüne çıkabiliyorlarmış.
Oğlum bunlar ne ara çoğaldı bu kadar? Aha yandık tamam. Ben gideceğim. Buradan aşağı insem.